Merhaba arkadaşlar. Bugün Def Erbane eğitiminin derslerinin 5. bölümündeyiz. Bir önceki bölümde 2 dörtlük bir ritim incelemiştik. Bu bölümde 3 zamanlı, 3 dörtlük bir ritim inceleyeceğiz. Basit usullerden gidiyorduk. İki önceki dersimizde onu açıklamıştık. Basit usuller 2 zamanlı, 3 zamanlı ve 4 zamanlı ritimlerden oluşuyordu. Bugün 3 dörtlük olanını inceleyeceğiz. Birinci dizeye bakalım hemen arkadaşlar. Başta bize bir uyarı vermiş. 3 Taksim 4 demiş. Neydi bu 3 Taksim 4? Yukarıdaki sayı bize kaç zaman olacağını, aşağıdaki sayı bize hangi nota olacağını söylüyor. Yani diyor ki dörtlük nota olacak ve 3 zamanda sayılacak. Yani 3 tane dörtlüğü yan yana getirince buradaki kural tamam olmuş oluyor. Ardına ölçü çizgisini indirip yeni bir 3 dörtlük yazabilirsiniz demek oluyor. Ve bu ritmi icra ederken sayılar sayacağız demiştik ve sayıların arasına V'ler eklemiştik. V'ler de sayılar arasındaki boşluğu eşitlememize yardımcı oluyor. Yani 1, 2, 3 yerine 1 ve 2 ve 3 V dersek sayılar arasındaki boşluğu, dengeyi daha rahat ayarlamış oluruz arkadaşlar. Şimdi birinci dizeyi alkışlarla yapmaya çalışalım önce. Önce alkışlarla yapalım. Sonra vuruşlarını okuyalım. Sonra defle, erbane ile çalalım. Şimdi son ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve. Buradaki S arkadaşlar. O yüzden orada bekledik. Bir daha arkadaşlar çalıyorum iki ölçüydü. Hem burayı hem burayı. Son ve 2 ve 3 ve 1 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 ve 2 ve 3 ve. Şimdi vuruşlarla okuyalım. Dum, dum, ta ka dum, ta es, dum, dum, ta ka dum, ta es şeklinde. Şimdi bunu erbane ile deneyelim arkadaşlar. Birinci dizek sadece burası. Burası ya da burası değil. Sadece yukarısı. Son ve 2 ve 3 ve 1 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 ve 2 ve 3 ve şeklinde arkadaşlar.
<clears throat> Bir aşağıdaki dizeye geçelim. Çok küçük bir fark var arasında. Sadece dizeyin birinci zamanının şeyi değişmiş. Dörtlük notaydı burada. Burada sekizlik not olmuş. Yani iki vuruş olmuş. Bunu nasıl okuyacağız arkadaşlar? Önce alkışlarla gelelim. Sonra vuruşları okuyalım. Sonra def erbane ile çalalım. Son ve 2 ve 3 ve 1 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 ve 2 ve 3 ve. Şimdi vuruşları okuyalım. Son ve 2 ve 3 ve dum ka ta ta ka dum ta es. Dum ka ta ta ka dum ta es şeklinde. Şimdi erbanede deneyelim. Son ve 2 ve 3 ve 1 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 ve 2 ve 3 ve dum ka ta ta ka dum ta es. Bir daha deneyelim. Son ve 2 ve 3 ve 1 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 ve 2 ve 3 ve şeklinde arkadaşlar. Şimdi bir alttaki dizeyimizde şurada bir farklılık var. 16'lık nota olmuş orada. İkinci ölçünün birinci zamanı. Burası birinci ölçüydü buraya kadar. Şurası, burası ikinci ölçü, ölçü çizgisi var. İkinci ölçünün birinci zamanı 1 V kısmı 16'lığa dönüşmüş. Şimdi dörtlükken 1 ve 2 ve 3 ve diye sayıyorken dörtlükken nota 1 deyince vuruyorduk, V deyince ya da 2 deyince vuruyorduk, V deyince bekliyorduk. Sekizlik iken sayıyı da V'yi de söylerken vuruyorduk. Yani sadece şurayı yapıyorum. 1 ve 2 ve 3 ve en sondaki sekizlikti. 3 de derken bir vuruş, V derken bir vuruş yaptım. Şimdi burada arkadaşlar 1 derken 2, V derken 2 vuruş. Yani 1 ve 2 ve 3 ve tamamını çaldım. Bir daha geliyorum. Buradan itibaren tamamını. 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve. Şimdi alkışlarla tamamını geleyim. Son ve 2 ve 3 ve 1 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 ve 2 ve 3 ve vuruşları okuyacak olursak Dum, dum, taka, dumka, dumka, ta, es. Dum, dum, taka, dumka, dumka, ta, es. Şimdi bunu erbane'de deneyelim. Mümkün mertebe yavaş çalmamızda fayda var arkadaşlar. Vuruşların oturması için, doğru sesleri yakalayabilmemiz için. Belki ben biraz hızlı okuyorum ama mümkün mertebe yavaş çalmanızda fayda var. Şimdi en alt dizeyi çalıyorum. Dum, dum, ta, ka, dum, ka, dum, ka, ta, es. Dum, dum, ta, ka, dum, ka, dum, ka, ta, es. 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve. Şimdi arkadaşlar 3 dizeyi birleştireyim. Yukarıdan aşağı. Önce bunu, sonra bunu ve sonra da bunu. 3 dizeyi birleştireceğiz. Son ve 2 ve 3 ve 1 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 ve 2 ve 3 ve şeklinde arkadaşlar bolca tekrar etmenizde ve mümkün mertebe yavaş çalmanızda fayda var. Yavaş okumanızda fayda var. Bugünkü çalışmamız buraya kadardı. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.